Ne yaptın kız sen buraya? Ha? Ne yaptın? Kuşu niye öldürdün? Niye öldürdün kuşu? Ha? Kuşu niye öldürdün? Ha?
Sana böbreğini veren babandı.
Senin güçlü olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ben de senin orospu olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sen.
Kavgacıyım evet. Hur- huzursuzluk yaparım evet. Sinirliyim evet.
Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır. Ekonomik hayat sıfır. Kişisel özgüven sıfır. Yerlerde.
Yeni bir kız düşürmüşsün ırz düşmanı. Ama bundan sonra hiç kimseyi düşüremeyeceksin. Sen çekil bakayım.
Geliyor, geliyor, vallahi geliyor. Eyvah, gene geliyor bu deli herif.
Ne oldu lan? Yakalayamadın mı beni? Ne oldu? İpim mi gelmedi oraya kadar? <laughs> Köpüş beni yakalasa.
Kimse gelmesin, yoklamasın. Etrafımda kalabalık istemiyorum. Hiç kimseyi çekecek halim yok.
Oh my god. Why did you do that?
Ne yazık ki hiç iyi durumda değil. İspirto dahil her türlü alkolü içiyor. Hatta zaman zaman tiner dahi kokluyor. Ruhsal denge...
Uy, acıdı mı? Beyefendi. Kız acıdı mı? Hanımefendi acıdı mı?
Sıçarım ağzına, sen benimle ne işin var pezevenk? Kimsin sen?
Sen ne kadar güzelsin bakayım. Ben yerim seni bakayım. İyi ki annene benzemişsin. Babaya da benzeyebilirdin. <laughs> Ama alınmak yok beni. Çünkü senin de ruhun güzel.
Keyfi beyde yok pezevenk.
Çünkü canımın keyfi öyle istiyor. Çünkü öyle istiyorum. Ben keyfim ve kahyası buna karar verdik.
Yemek seçimlerim konusunda hala biraz zorlanıyorum. İçimdeki duygusal ses bana sürekli daha çok yemelisin diyor. O sesi bastırmaya ve kontrol altına almaya çalışıyorum.
Bu söylediklerin benim sorumun cevabı değil, biliyorsun değil mi?
Peki.